Şu an hava durumu çok yağmur yağıyor. Et almaya geldik. Bu insanların kuyruğuna bak. Bir tane şeyimiz var, dükkanımız. Bir dükkanımız daha olsa daha güzel olur. Biraz insanlar seyrer. Bir de bu hastalık dolayısıyla mesafeyi koruyamıyoruz yağmurdan dolayı.
Et balık kurumundan et alacağız, kıyma, ama 2 gündür Zara'dan geliyorum ben. Yağmur yağıyor, ıslanıyoruz ama buraya bir tane daha şube açsalar daha iyi olur. Mümkün olduğu kadar etmeye çalışıyoruz. Yani ama buraya bir tane et balık kurumu şubesi daha açarlarsa daha iyi olur.
Yağmur yağıyor, ıslanıyoruz ama bekleyeceğiz. Bir şube daha olsa daha iyi olur yani Sivas'ımız için. Zara'ya da bir şube açmalarını istiyoruz.
Peki zor mu? Zor değil mi şu an yağmur altında beklemek?
Zor oluyor ama bekleyeceğiz. Ne yapalım?